Teşekkür ederiz. Şöyle gör. Edeyim mi? Evet Sayın Hocam, merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim efendim. Teşekkür ederim. Buraya geldik, daha iyi oldu.
Bizler teşekkür ederiz. Böyle güzel bir araç, eski tarihi, antika bir araçta ve siz sinemamızın duayeni bir insan olarak.
<laughs> Ben de antika, o da antika.
Antika değilsiniz. Siz halen halen yine gönüllerde yer olan, gönüllerde taht kuran bir duayen büyüğümüzsünüz.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bugün?
Ha, çok hoşuma gitti. Kırklareli'ne ilk defa geliyorum galiba. Buraya bir sonraki yere turluya geldim ama Kırklareli'ne gelmemiştim. Çok hoşuma gitti. Çok uygar, çok hoş, çok canlı bir şehir. İyi ki gelmişim.
İyi ki gelmişiz. İlk gelenler zaten hep söylüyor. İyi ki gelmişiz buraya. Çünkü e, gerçekten Sayın Kesimoğlu Kırklareli'ne bir vizyon kazandırdı.
İnşallah oyunla da gelirim buraya.
İnşallah.
İnşallah oyunu da oynatırız.
Çok güzel e, tiyatro oyunları yapılıyor burada. Yani e, ülkemizin, memleketimizin, ülkemizin, Türkiye'mizin aydınlık yüzü olan bir Kırklareli'nde herkes böyle oyunlarını sergileyebiliyor.
E o zaman biz de çağırın, biz de gelelim. Evet.
Sayın Uygur, siz nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim, biz e, çok geldik tabii buraya oyunlarla. Bugün de Haldun Bey'in e, öncülüğünde hep beraber bütün sanatçı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız burada olmaktan çok mutluyuz.
Allah mutluluğumuzu daim etsin.
Gururluyuz.
Ee, değerli babamız Allah rahmet eylesin.
Amin.
En son Necat babamın altmışıncı yıl sanat şenliklerinde birlikteydik.
Evet, beraberdik.
altmış sanatçı olarak ben de o zaman Sefa Güneş son albümü çıkarmıştım. İlk ben de katılmıştım orada, beraberdik. Allah kana kana rahmet etsin değerli babamızı.
Amin, amin.
O da tabii ki keşke yaşasaydı, burada aramızda olsaydı diyoruz, değil mi Haldun abi?
Ya çok, çok, çok mutlu.
Kendi yaşıyor ama daha.
Aa ne güzel, kendi yaşıyor, evet.
Hep yaşıyor.
Buralarda bir yerde.
Oyunlarda her yerde Necat Baba da
Evet,
Yaşıyor, yaşıyor. Evet.
yaşıyor.
aynen, aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum efendim. Güzel bir festival sizlerle daha güzel olacak, daha güzel şenlenecek. Bugün Kırklareli sizler gibi değerli üstadlarımıza, sanatçılarımıza ayrı bir renk, ayrı bir anlam kazanacak.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, Sefa Güneş'le Memleket Sefası programımız ülkemizin her yerinde güzelliklerimizi ekranlara taşımaya devam ediyor. Dün Balıkesir'deydik, bugün Kırklareli'ndeyiz. Muhteşem Kırklareli'nde, muhteşem renklerle, güzel keyifli anlarla buralardayız. Tabii ki bu güzellikleri buraya taşıyan Belediye Başkanı Sayın Mehmet Siyam Kesimoğlu'na da teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Kırklareli'nin gerçekten bir kültür kenti ve e, aydınlığın yüzü olarak dünyaya ilan etmeye devam ediyor. Kendisine bizler tekrar Tek Rumeli T V olarak teşekkür ediyoruz. Burada yine birçok duayen usta tiyatrocularımız var. <laughs> Abi Mansur ne haber baba? Efendim merhabalar, nasılsınız?
Kolay gelsin. Vallahi iyiyiz.
Sizi Kırklareli'nde görmek ne güzel duygu.
Bizim için de çok güzel bir duygu. Çok gelip gidiyoruz. Vallahi kolay be. Otobana çıkınca Kırklareli diye ayrılıyor. Yok ya ama çok renkli ya. İyi ki geldik. Ondan, geçen sene de gelmiştim.
Çok renkli Murat, güzel.
Söyleşilere falan katıldım ama o zaman böyle bir şey yoktu herhalde ya da biz geç geldik. Oyunlar falan vardı.
Geç kalmış olabilir. Geçen yılda böyle uygulamalar vardı ama sizler yoktunuz.
Ama çok şey, çok ee, geçen sene Yalçın Özlem falan geldik, söyleşilere geldik. Yukarıda parkta, aşağıda falan. Ama çok renkli ya. Arabaları da yolda gördük gelirken. E, festival.
Arabalar da güzel. Bugün sizler gibi çok değerli üstadlar e, var burada.
Ay canım sağ ol. Sağ ol.
Çok güzel. Kırklareli'ni renklendirdiniz efendim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Nasıl buldunuz burayı?
Burası güzel. Burası bizim ikinci şehrimiz yani. Yaşadığımız şehir dışında. Her, her gelişimizde mutluyuz.
Mutlu insanların kenti Kırklareli ve Kırklareli'nde yaşayan insanlardan mutlu oluyor zaten.
Evet.
Efendim sizi sizi de alalım şöyle değerli üstadım.
Nereye?
Şu tarafa alırım ben.
Merhaba. Bugünkü rolümüz John Fitzgerald Kennedy ee, ve Rebecca neydi? E, eşi neydi lan? Rezil olduk Allah. Eşinin adı neydi ya?
Jacqueline.
Jacqueline. Jacqueline, Jacqueline Kennedy. Ee, ve daha sonra ee, evet.
Ben vuracağım biraz.
Böyle Oswald'ı Süheyl oynuyor.
Abi rolün tamam burada.
Açık araba.
Yanında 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 Bush var. Haldun Dormen Bush'u oynuyor. George Bush. Ee, Oswald Mehmet.
Yok, o Sinan oluyor.
Yok, yok. O, o lazım.
Ha, o iyi adam mı?
Ben olayı bulan polis.
Olayı bulan mı? Olayı şimdi. Yani
Hep sonradan geliyor zaten.
Ay o sırada
böyle kakao şenliğinde böylesine e, bir şey yapalım dedik. Geldik, toplandık işte. Birazdan da kortejimiz kortejimiz baş. Kortejimiz, kortej. Neden zor cümleleri bana söylettiriyor ya?
Harikasınız ya. Harikasınız ya.
Kortejimiz başlayacak diyemedim. İkisi de üç üste yan yana.
Amerika'ya gitti.
Ama zor söyleniyordu o.
Ama Amerika'yı buraya getirip yani o yerlere sermek.
Şimdi bana söyledin de ben de tekrarlayamadım işte. Faruk söylüyor kortejimiz var, kortejimiz var falan. Ben söyleyemedim bunu. Ben söyleyemedim şeye katılmam dedim yani. Çok çalıştım. Buraya gelmeden önce üç günden beri çalışıyorum kortej demesini.
Kırklareli nasıl buldun?
Kırklareli'ni mi nasıl bulduk? Nasıl buluyorum? Kırklareli'ni nasıl bulayım be ya? İstanbul'dan çıkıyorsun, Lüleburgaz geçtikten sonra da sağdan giriyorsun işte buraya geliyorsun. Nasıl bulacağım ama?
Peki yani ha, peynir almaya geliyoruz.
Biz peynir almaya buraya geliyoruz.
Peyniri güzel buranın.